Better run, better run, faster in my pocket. All the other kids with them bomb tank kids. Better run, better run. Evet, hepinize selam, ben Berker. Yani Squincap. Bugün büyük ihtimal bu. Yani büyük ihtimal 14. bölümle karşınızdayım. Part 2. Long Dark ne sürdü ya hocam? Sanırsam Long Dark çekeceğim en fazla bölümü olan şey olacak. Tabi yani şey de var. Witcher da var bu sırada. Witcher diye bir oyun da var. Şimdi bir 2 saat bir zaman geçirdin. Geçirdin ya bir 2 saat zaman. Bir de 10 saat uyudun. Aynı şeyi düşünüyorum seninle. Oğlum illa birinizi vurayım mı? Siktirin gidin lan. Bir de artık kurtlar saldırmaya başlasa oyun daha eğlenceli hale gelecek bu arada. Çünkü kurtlardan şey yapara yapa. Mermim olmayacak, silahım olmayacak. Şu anki silah ve mermime bakar mısın? 51 mermim var oğlum. Oyun çok kolay yani. Bir açlıkta, susuzlukta çok sıkıntı çekiyoruz. Açlıkta da çekmiyoruz da. Susuzlukta çok sıkıntı çekiyoruz. Bir de kıyafet konusunda sıkıntı çekiyoruz. Bakar mısın? %45. Bunlar sıkıntı çıkartıyor. Onun dışında hiçbir sıkıntım yok. Hiçbir zorluğu yok şu an yani. Doğru gidiyoruz değil mi? Evet, az kalmış zaten. Bu bölümü buraya gidip buranın zulasını alınca bitiriyorum. Diğer bölüm buraya gidiyoruz. Buradan göle gidiyoruz. Bitiriyorum. Ondan sonraki bölüm ana görev. Bölümleri bir saate yine bak başladım çünkü. Bu renderlar benim belamı sikecek. %100 eminim. Hala ben de şu an part 1'in 6. bölümünü 7. bölümünü renderladığımdan emin değilim. O yüzden yarım saate düşürmek en güzeli. Bana doğru niye koşuyorsun mesela? Kafa atarım sana. Bu tarafta. Biraz daha çıkacağız buradan. Gelecek. Çok şey çıkacağına inanıyorum. Umarım yanılmam. Yanılmak istemiyorum çünkü yani. Yep. Bunlarla ne yapılacağını ben bilmiyorum henüz ama.
Aha, here it is.
Evet canım, burada. İlk 45.
Diğeri 15. Üçüncü de bu. O siktir, içeriye girdik. Bu güzel bir şey. Ben direkt sadece oradan loot alırız sanıyordum.
Finally made it. Not gonna be able to carry this load for much longer.
Bebeğim, bu güzel. Kaliteli aletler. İşte istediğim bu ya. Bana oltamsı şeyler çıktı. Ne oluyor bunu açınca? Orada loot yok. Bu ızgarayı kapat. Oy.
What have we here?
Yok. Yok. Hayır. Olur. O olmaz. Acaba yakabiliyor muyuz? Var mı yani yakılacak? Yok. Araştır. Olur. O yemekler ne? What? Seyir defteri ikinci bölüm var. Oğlum ne? O...
Could end up being useful. I think I can use this.
Kanka buranın loot'u o kadar fazla ki. Şuraya bakar mısın? Wow. Ama şimdi ya bu kadar vermesi iyi mi bilmiyorum.
I could use this.
Bir yandan haklı çünkü ben burayı bulmak için harbiden uğraştım. Hank'in şeyine gittim oradan yani. Evet kanka dolaştım buldum. Hak ettim buldum.
İşler umduğum gibi gitmedi. Sanırım umut plan değildir dedikleri doğru. Sığınağa biraz malzeme bırakmaya gidiyordum ki kurtlar peşime düştü ve beni buraya kadar takip etti. Onlardan kaçamadım. Buraya girip kapıyı kapatana kadar bir tanesi bacağımı ısırmayı başardı. Şu anda çok kötü yanıyor ve enfeksiyon kaptı. Şu an bir şeylerin sığınak kapısını kazdığını duyuyorum. Açmaktan korkuyorum. Angela, umarım bu sen veya annen değildir ama olamaz. Henüz çok erken. Biraz burada kalacağım ve gün ağarınca kontrol edeceğim. Sadece burada ne kadar vakit geçtiğini algılamam gerek. Kıyamet yuvası diye bir şey var burada. Anlamadım onu. Of be. Bu arada gerçekten burası kıyamet yuvası kanka. 55 kilo olmuşum lan. Bunu kırsana bir. Belki buranın arkasında bir şey yokmuş. Hocam sen maşallah ya. Sandığı aç. Uf. 15 kilo yemek. Ve bu iyi değil ya aslında. Yo, iyi. İyi oğlum, gayet iyi bu arada. Bunu giy. Bunu at. Tipe bak Allah aşkına. Heh, bir tane sivit var. Bu sivit bok gibi. At. Ha, bir tane de pantolon bulmuşum. Pantolon çok kötü. Değil aslında ama. Bir de 0.50. Şimdi burada ateş yakabiliyor muyum? Kötü. Bu kötü. Bu kötü. Burada videoyu bitiriyorum. Burada videoyu bitiriyorum. Diğer bölüm burada birazcık loot yeri şeyi yapacağım. Ayarlayacağım. Ondan sonra oraya gidip güzel şeyler yapacağız gibi gözüküyor. Kendinize iyi bakın. Bölümü izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.